Kolay gelsin.
Teşekkür.
Bugün fabrikamızda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün on yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde yolcu ekip üyelerinin lityum batarya riskleri konusunda bilinçlendirilmesi konusundaki emniyet bülteni ile Türkiye'de yolcu taşımacılığı yapan havayolu şirketlerin uyması gereken yeni taşıma kuralları ile ilgili bilgilendirme yapmak ve bu hususta üretmiş olduğumuz taşınabilir batarya çözümümüzde de, e, kullanıcıyı bilgilendirmek istiyorum. E, dünyada bataryaların uçuşlarda kullanımı konusunda pek çok kaza yaşandı. Bunlardan ilki, e, iki bin on yılında Dubai'de U P S Flight'ın bir uçuşunda taşıdığı lityum bataryaların tutuşması konusuydu. iki bin on üç yılında bir Boeing yedi yüz seksen yedi Boston'da pisti bataryasından dolayı bir kaza yaşadı. iki bin on altı yılında bir cep telefonu bataryasının, e, kabin içerisinde yanması sebebiyle bütün uçuşlarda bu model yasaklandı ve iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında ise gerek Çin'de gerek Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da yolcu kabinlerinde taşınabilir bataryalar konusunda pek çok yangın, e, vakası yaşandı. Bunun üzerine havacılık otoriteleri, e, bataryaların taşınması konusunda bazı yeni regülasyonlara gitti. Bunlardan en önemlisi, e, bataryaların çıkarılabilir olmasıydı. Akıllı kabin dediğimiz bavulların, e, bir kısmının bataryası kendisine entegredir. Bunların takılabilir, çıkarılabilir olması ile bagaja alınması konusunda bir esneklik sağlandı. Fakat bu esneklik ancak kabin bagajı şeklinde alınması, yolcu altı kabinlerine yerleştirilmemesi hususunda bir karar oldu.
Bunun sebebi bataryaların içerisindeki self tüketimleridir. Kendileri bazı harcamalar yapar batarya içerisindeki batarya yönetim devreleri. Bunlar da kalitesiz pil, kalitesiz elektronik devre ekipmanı veya tasarım kaynaklı sıkıntılar yüzünden ısınma, sonrasında yanma gibi tehlikelere sebep olabilir. Bu birinci husus, çıkarılabilirlik hususu bu tasarım ve üretim hususundaki sıkıntılardan kaynaklanıyor. İkinci husus ise her şekilde bu yangın sebep olacaksa bu yangını kontrol altına almak için belli kapasite sınırlamaları yapmaktır. yüz watt saat kapasitenin altındaki taşınabilir portable power bankler kabin bagajında taşınabiliyor. Fakat pek çok havayolu şirketi Türkiye'de de dahil olmak üzere ancak taşınmasına müsaade ediyor. Kabin içerisinde cihazları şarj etmek veya powerbank'i şarj etmek, kendisini şarj etmek hususunda izin verilmiyor. Şimdi bu bütün kuralları dinlediğimiz zaman aslında olayın mantığını e, fark ediyoruz. Bu olayın mantığı birincisi bataryaların içerisindeki elektronik devrelerin self tüketimi. Aspilsan tarafından geliştirmiş olduğumuz bu taşınabilir batarya üzerinde iki tane pili var. Bu her bir pil on watt saat, iki nokta sekiz amper saatlik bir hücre, üç nokta yedi volt ve her biri on watt saat. Taşınabilirlik kapasitesi sınırı yüz watt saat. Dolayısıyla yirmi watt saat bir kere kapasitenin altında olmuş oluyor. Ve bu ürünün kendi taşıma çantasıyla birlikte her biri on watt saat olan on tane hücreyi birlikte taşıyabiliyoruz. Bunlar devresinden de ayrılabilir olduğu için herhangi bir self tüketime sebep olmuyor. Kesinlikle bir ısınma yok. Ve havayolu şirketleri yüz ile yüz altmış watt saat arasındaki kapasiteyi de izne dahil olmak üzere izin alındığı takdirde yine kabinde taşıyabiliyor. Dolayısıyla buradan izin alınması koşuluyla on altı tane hücre şarj cihazıyla birlikte taşınabilir. Bu kullanıcıya şöyle bir esneklik sunar. Yüksek kapasiteli depolama ihtiyacını taşınabilir bir kese içerisinde yine bu ürünün yanında gelen taşıma çantasıyla birlikte kabine alıp istediği zaman, uçuş sırasında değil tabi, uçuştan sonra istediği kadar kullanabilir. Bu ürünün bir diğer özelliği ise ürünün işlem görmediği durumda, yani bataryaların çok uzun süre işte bin defa kullanıldıktan sonra performansları düşerse bu durumda ürünün tümünü atmak yerine sadece pillerini değiştirip orijinal şarj cihazıyla birlikte sürekli kullanabilir. Bu da ürünü çevre dostu yapıyor.
Yani taşınabilir, şık tasarımlı, güvenli, çevreye uçuşa uyumlu Aspilsan Enerji bataryalarıyla güvenli uçuşları dünyanın her yerine yapabilirsiniz. Bizim geliştirdiğimiz bu ürün sık seyahat eden insanların seyahatlerini kolaylaştıracak ve havayolu şirketlerinin de yolcularına güvenli uçuşu sağlamasını e, katkı sağlayacak bir üründür. E, hayırlı uğurlu olsun. Bu çalışmaları da sizin vasıtanızla tanıtmış olduk halkımıza. Yerli milli bir çözümle böyle bir probleme e, hizmet etmek, bu problemin çözümüne hizmet etmek firmamız ve çalışanlarımız adına bizler için bir gurur.
Çarpmış. Hesaplaşsa şöyle.